Selam arkadaşlar. Nasıl gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Yani benim son zamanlarda gerçekten kötü gitmeye başladı. Yani çalışıyorum ama verim alamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Uzatmadan lafı, ne yaptık bugün? Öncelikle bu dil bilgisinde elimde bu vardı. Çıkmış sorular vardı. Buradan ses bilgisi çıkmış. Bütün ses bilgisi sorularını çözdük burada. Yani göstermeyeyim. Yani telif melif atarlar. Hiç uğraşamam. Neyse. Yani çok soru çıkmamış yani. Yani KPSS orta öğretim, KPSS lisans, ön lisans, TYT, MSÜ falan sorularına bak. Yani toplamda 20 ya da 22 falan soru vardı neredeyse. Sonra ne yaptık? Buradaki soruları çözdük. Ondan sonra AYT matematikten türev çözdük. Sonra ne yaptık? Eyüp Hoca'dan yani trigonometri videosu izledim. Yeni bir tane tekrar kampı mı başlamıştı? Oradan izledim. Bayağı zaman aldı. Yani keşke izlemeseydim ya. Boşuna zamanım gitti bence. Yani konu biliyordum yani öylesine, yani tekrar maksatlı olsun dedim ama keşke izlemeseydim. Onun yerine başka bir şey yapabilirdim. Neyse, orada zaman kaybı biraz oldu. Neyse sonra fizik tekrarına geçtik. Burada tek tek fiziği tekrar ettik. Formüllerine baktık. Ezber yerlerine baktık. Sonra burada biyoloji tekrarları yaptık. Yeni de YouTube üzerinden AYT kimya denemesi attım. Zorladı beni. 7 net geldi. Neyse, sağlık olsun. Daha iyi olabilirdi ama 7 net geldi. Olsun. Burada gördüğünüz gibi hepsini tek tek tekrar ettik. Birazdan AYT kimyadan organik videolar izleyeceğiz. Yani biyolojiden ezber yapmaya çalışacağım yine. Neyse öyle şeyler yapacağız. Sonra yatarım herhalde. Saat şu an 1.30'u geçmiş herhalde. Bir 4'te yatmayı düşünüyorum. Neyse, benim günüm böyle geçti. İnşallah sizin güzel geçmiştir. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.